Bugün sizlerle yepyeni bir FF videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle FF videosunda gideceğiz. Biz tek diğer adamların hepsine dalmaya çalışacağız. O zaman geçelim. Let's go, başla. Oyun açıldı, oyun açıldı bile.
I've seen beauty. This is not it.
Bu adamın kafası orayı farklı bir işe arayacak. Hadi kapı açıldı.
Game on! Teams are dropping. Let's see where they land.
Buralara ne olmuş arkadaşlar? Buraları bir değişiklik var. Neyse, biz inelim. Oradaydı zaten. Orada. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Neden burada indiğimi soruyorsunuz. Çünkü buralarda bir şey oluyor arkadaşlar. Ben çok Ben de saksılı araba uğraşmıyorum. Al. Şey yok. Şimdi onun her yeri böyle. Bunda şu bu adamın kafası böyle. Tüm eşyaları almış direkt. Bu da al. Çok iyidir ben size neyse. Buradan bir tane balta var aldık. <clears throat> Bazı kişiler orada. Dostum, çok iyisin. No. Hayır. No. Can yanında. Orada bir kişi var.
Triple kill.
Böyleyiz oğlum. Ne kadar kolaylar arkadaşlar. Bize ilk önce can yiyelim, cana bak. Can yenilediğimizden sonra bir neredesin?
Biz bunu başka bir silahla değiştirelim.
Quadra kill.
Quadra takedown. Your team's absolutely on fire.
Cidden benden kaçabilecek zannetti. Şimdi envanterimizdeki bu şeyleri atalım. Yok birisi ne olur.
Dominating.
Herkes tekliyoruz ya. Böyle bir noobluk dünyada yok arkadaşlar. Bunu alsak. Bunu bir şey var mı? Bence yok. Bir adam daha görür müyüz? Neyse, biz oraya doğru gidelim ve derken bir adam daha.
Unstoppable.
Ne oldu oğlum? Artistik yapanlara bak. Dur bak, bunu alırım. Çanta tabii ki de alırım. Ben sizin gibilerle uğraşamam. Şuradan dümdüz gidelim. Araba var. Ama arabayı kullanmadan önce gideceğim. Biraz buradan hoplanacağım. Neler var? Hangisi var? Bu sağlamdır değil mi? Dur test edeyim. Sağlam. Patlamadı. Üstüne silelim. Geliyorum ben buralarda. Burada çok az adam var. Çok adam olan yerlere gidelim arkadaşlar. Hop. Böyle orada para var. Paranın yanına gidiyoruz. Bak ne kadar iyi arabası var arkadaşlar. Alan geliyor. Kaç. Alan oradan kaçın. Dur, o paradır.
Ya hay ben arabaya kendi hızımla daha hızlı koşarım. Buranın ikisi orada market var, neyse. Haritaya bakalım. Şurayı ben bırakmam. Şimdi bunu aldık. Ki dönemem şimdi baş başa kaldım. Şey geçti. Para orada var, para. Çok iyisin kardeşim benim.
Rampage.
Arkadaşlar, bu çok iyi nişan alıyorum şu an ben bugün. Şimdi yeterince çaldık değil mi? Mermi de alalım. Gidiyoruz. Tekrar arabaya bineyim. Şimdi bu bayraklar neymiş? Bunu ağzına mı sokacağız? Durun, beni adamların olduğu bir yere götür. Neredesin lan? Durun. Orada mı? Bekle, oraya ben gidiyorum. Lan oğlum, bu durum benimle dalga geçiyor. Burada adam var. O bak, o arabayı ben alırım. O araba şeydir arkadaşlar. Arabayı ben güzel de sürüyorum. Alandan da onunla güzel kaçarız. Alırım ben arabayı. Sağlamlık testi falan ben onu yapmam. Bak yaptım da hiçbir şey olmadı. Bu dünyanın bak istediğin kadar kaza yapabilirsin. Bak motoru var. Arkamızda gördüğünüz gibi alan var. Alandan kaçalım ilk önce. Sonra adamları yapmaya başlayacağız. Çok iyi bir atlayıştı. Son savaş mı?
Ben öldürmeye zaten şu arkadaşlar hadi bakayım. Orada bir sürü adam var. Ben adamların içinden geçeceğim. Geliyorum lan, bekleyin. Bak orada orada. Orada sesi geliyor. Geliyorum lan. Bekle. Hoppa.
Monstrous.
Keskin nişancı.
Team elimination streak is smoking hot. Do you feel the heat? The arena's getting crazy.
Mermisi var mı? Şimdi al mermi mermi. Bu silah için mermi bize lazım. Bu silahın mermisi nerede? Bu silahı atıyoruz, öldürüyoruz. Mermisi çünkü yok. Bu keskin. Aman sayılır hadi. Oradaki parayı da alalım. <clears throat> Adamları acaba öldürecek miyiz? Şu an garip soru bu. Adamlar görsek göreceğiz. Alan bana çok büyük. Lan bu güzel görüntü nedir arkadaşlar? Lan bu alandır. Daha yeni aklım başına geldi Allah'ım ya. Ya bir araba bulsam da bu alandan rahatça kaçsam. Bu olur mesela. Lan bin lütfen bin. Lan bu zaten alana gidiyor. Lan hayır hayır hayır. Alandan ölsem artık bu oyunu oynamayacağım. Çünkü oyunun en şey zaten alandır. <clears throat> Ortaya gideyim zaten ortada.
Blazing Showdown! The final champion's about to be crowned.
Parayı aldık. Düzüyü aldık. Son bir parayla 3000 paraya ulaşacağız da adam bekliyorum burada ben. Hiç adam yok mu orada? Yoksa orada bir adam var. Yok mu lan? Cidden mi lan? Adam yok mu? Biraz daha buraya gitsem. Adam hiç mi yok? Adam varsa gelsin buraya. Orada mıydı? Ben de seni.
Kaç, nereye kaçabiliriz? Neyse.
Killing spree.
Kazandık boya. Hop. Lobiye. Hiçbir adam bizim karşımıza duramadı arkadaşlar. O zaman tüm adamların içinden geçtiğimize göre yavaştan bir videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Son zamanlarda çoğunuz like atmıyorsunuz. Lütfen destek yapın ve abone olup like atın. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda iki tane video çıktı. Tıkla tıkla tıkla. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
What have you overcome lately?